Altınay Savunma Teknolojileri'nin geliştirdiği Türkiye'nin ilk yerli ve milli helikopter yakalama ve transfer sistemi KUŞKAPANI, Türk Donanması'nın yeni gemilerinde hizmet verecek. Kuşkapanı'nın iki bin yirmi üç yılında deniz kabul testleri tamamlandı ve göreve başladı. O günden bugüne T C G İstanbul gemisinde etkin şekilde kullanılıyor. Bu kapsamda KUŞKAPANI sistemi ile yüzüncü iniş de gerçekleştirildi. Peki ayrıntılar neler? KUŞKAPANI sistemi nasıl çalışıyor? Gelin hep birlikte bakalım. Türk Donanması'na ait savaş gemilerinde helikopter yakalama ve transfer sistemleri Kanada'dan ithal ediliyordu. Geçtiğimiz yıllarda Kanada bahse konu sistemlerin tedarikini engelledi ve bu alanda da ambargo uyguladı. Ambargo sonrası sistemin yerlileştirme çalışmalarına başlandı hızlıca. Altınay Savunma Teknolojileri iki seneden kısa bir sürede bahse konu sistemi yerlileştirdi. KUŞKAPANI ürünü Türkiye'nin ilk milli fırkateyni T C G İstanbul'la birlikte Türk Deniz Kuvvetleri envanterine dahil oldu. Altınay Savunma Teknolojileri'nin geliştirdiği Türkiye'nin ilk yerli ve milli helikopter yakalama ve transfer sistemi KUŞKAPANI, Türk Donanması'nda artık yeni gemi, gemilerde de hizmet verecek. Şimdi malumunuz az önce söylediğim iki bin yirmi üç yılında e, testleri tamamlandı, göreve başladı. O günden bugüne T C G İstanbul gemisinde de etkin şekilde kullanılıyor. İstif sınıfı fırkateynlere ek olarak denizde ikmal muharebe destek gemisi T C G Derya'da da bahse konu sistemin kullanılması planlanıyor. Fabrika kabul testleri tamamlanan sistemin deniz kabul testlerinde de geri sayım sürüyor. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Helikopter yakalama ve transfer sistemi, kısaca H Y T S diyoruz. Sikorsky Seahawk S H yetmiş T N model helikopterlerin askeri gemilere, ki bunlar işte fırkateyn, karakol botu, ikmal gemisi gibi gemiler, güverte bölgesinde herhangi bir operatöre ihtiyaç duymaksızın kötü deniz koşullarında, gündüz ya da gece şartlarında güvenli şekilde inişini, inişten hemen sonra emniyete alınmasını, hangara transfer edilmesini ve helikopterin güverteden kalkışına kadar bunların tersini sağlayan bir sistem. Ürünün bünyesinde görüntü işleme ve konum hesaplama, gömülü yazılım ve kontrol algoritmalarının oluşturulması, hidrolik ve pnömatik tahrikli mekanizma tasarlama, malzeme ve üretim yöntemi belirleme alanlarını içeren çok kompleks mühendislik disiplinleri bir arada yer alıyor. Bu bağlamda S H yetmiş helikopterlerinin güverteye inişine binaen otomatik olarak yakalanması ve daha sonra hangarlanması bu KUŞKAPANI tarafından sağlanıyor. Bu da gemiye helikopter operasyonu yapabilme kabiliyeti kazandırıyor.
Ürünün bünyesinde yer alan görüntü işleme ve konum hesaplama kabiliyeti sayesinde Seahawk S H yetmiş T N helikopterlerin güverte üzerine iniş yaptığı andan itibaren sadece üç saniye içerisinde helikopter emniyete alınabiliyor. İlgili operasyon herhangi bir personel desteği olmadan otonom olarak gerçekleştiriliyor ve personel güvenliği de böylelikle riske atılmamış oluyor. Deniz seviyesi dörtte yakalama kabiliyetine sahip kuşkapanı. Bu ne demek? Kötü hava koşullarında Seahawk S H yetmiş T N helikopterlerin güverte üzerine güvenli bir şekilde inişini sağlıyor. Bu sayede de işte olumsuz hava koşulları da olsa gemi üzerine personel, gıda, mühimmat ve benzeri ikmal rahatlıkla sağlanabiliyor. Aynı zamanda farklı gemilere de entegre olabiliyor sistem. Kuşkapanı farklı sınıfta askeri gemiler üzerinde kullanılabiliyor. İstif sınıfı fırkateynlere, açık deniz karakol botlarına, işte denizde ikmal ve muharebe gemilerine entegre olabilme özelliğine sahip bu sistem, deniz kuvvetlerimiz için yeni inşa edilen gemilere de entegre edilmek üzere hazır. T C G İstanbul gemisinin devamı niteliğinde olan Milgem altı on iki gemileri için yedi adet kuşkapanı sisteminin fabrika kabul testleri de tamamlandı. Şimdi artık beklenen tarih ne? iki bin yirmi altı. Yeni yılda da liman kabul ve deniz kabul testleri gerçekleştirilecek.